Oyuncak Adası ve Sihirli Trenin Macerası. Uzak denizlerin ortasında kimsenin haritada bulamadığı gizli bir yer vardı. Oyuncak Adası. Bu ada diğer adalara hiç benzemezdi. Orada yaşayan her oyuncak konuşur, güler, dans ederdi. Ve adanın en sevilen oyuncağı da kırmızı lokomotifiyle ünlü Tren Titi idi. Titi ada boyunca renkli rayların üzerinde dolaşır, minik oyuncakları istediği yere taşırdı. Ama Titi'nin en büyük hayali adanın gizli merkezine giden altın rayı bulmaktı. Bu rayın sonunda her oyuncağın kalbini parlatan bir sihir olduğu söylenirdi. Oyuncaklar güne neşeyle başlamıştı. Kuklalar salıncakta, peluş ayılar kaydırakta, robotlar ise dans ediyordu. O sırada adanın ortasında yaşayan meraklı çocuk Eren Titi'ye seslendi. "Bugün macera günü olsun mu Titi? Altın rayı arayalım." Titi kornasını öttürdü. Çuf çuf, macera başlasın. Eren trene atladı. Kukla Mimo ve robot Toto da peşlerinden geldi. Tren Titi raylarda ilerlerken adanın her yerinden renkli ışıklar yükseliyordu. Tren Titi hızla rüzgarlı vadiden geçerken birden rüzgar o kadar çok güçlendi ki rayların üzerindeki minik bayraklar havalanıp uçtu. "Tutunun" diye bağırdı Eren. Tam tren devrilecek gibi olurken robot Roto kolunu uzatıp rayların kenarındaki büyük rüzgar çarkını çevirdi. Çark dönünce rüzgar yumuşadı. Titi derin bir nefes aldı. "Teşekkürler Roto. Yoksa uçup giderdik." Yol yeniden güvenliydi. Titi trenini parlak bir tünelden geçirdi. Tünelin içinde pembe, mavi, sarı bulutlar yavaşça dönüyordu. Her bulut bir nota sesi çıkartıyordu. Eren şaşkınlıkla, "Bu tünelin bir müzik yaptığını bilmiyordum doğrusu" dedi. Kukla Mimo gülerek, "Evet ama doğru tonu bulunca gizli kapı açılıyor" dedi. Üçü birden bulutlara dokunup doğru rotayı aramaya başladılar.
Mavi buluttan tın diye bir ses çıkıyordu. Pembe buluttan ise ding, sarı buluttan da dong dedi. Sonunda Eren üç buluta birden dokundu. Ding dong tın. Tünelin ucunda bir ışık belirdi ve raylar altın gibi parlamaya başladı. Titi heyecanla kornasını öttürdü. Çuf çuf, bulduk işte altın ray dedi. Raylar adanın merkezine doğru kıvrılıyordu. Oyuncaklar tünelin çıkışında parlayan yolu görünce heyecanla trene tutunup sevinçle bağırdı. Rayın sonunda büyük bir kristal kapı vardı. Kapı sadece gerçek bir iyilik yapıldığında açılıyordu. Eren düşündü. Biz bugün birbirimize yardım ettik. Titi olmadan bu yol bulunamazdı. Rota ise rüzgarı durdurdu. Mimo bulut tünelinin sırrını çözdü. Tam bu sözleri söyleyince kristal kapı yavaşça açılmaya başladı. Arkasında dev parlak bir kristal duruyordu. Kristal ışık saçınca adadaki tüm oyuncaklar parlamaya başladı. Sesleri güçlendi ve renkleri canlandı. Tren Titi artık adanın kahramanı olmuştu. Her gün çocukları ve oyuncakları altın raydan kısa bir tur geçiriyordu. Adanın sihri yenileniyordu adeta. Eren Titi'ye sarıldı. Biz bugün öğrendik ki bir macera en güzel birlikte yaşanır. Titi mutlulukla kornasını öttürdü. Çuf çuf, yeni maceralara hazırız. Oyuncak adası o günden sonra hiç olmadığı kadar parlak, neşeli ve canlı oldu. Herkese tatlı uykular çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.